Merhaba çocuklarım. Bugün hep birlikte gözlerimizi rahatlatacağız. Bunun için önce sırtım dik bir şekilde oturuyorum. Kafamı hiç oynatmadan sadece gözlerimle yukarı bakıyorum. Şimdi aşağı ve bunu 3 kere tekrarlıyorum. 1, yukarı, aşağı, 2, yukarı, aşağı, 3, yukarı, aşağı. Şimdi yine kafam sabit bir şekilde, burnum tam karşıya bakıyor. Sadece gözlerimi sağa ve sola çevireceğim. 1, sağa, şimdi sola. 2, sağa. Bakabildiğin kadar yana bak bakalım. Şimdi sola ve diğer yana. Gözlerin acıyabilir. Bu göz kaslarının çalıştığını gösteriyor. Ve son kez 3, önce sağa, sonra sola. Şimdi benimle birlikte yapmaya devam et bakalım. Yukarı, aşağı, sağa ve sola. Bir kere daha. Yukarı, aşağı, sağa ve sola. Şimdi avuçlarımı birbirine sürtüyorum. Ve iyice ısıtıyorum avuçlarımın içine. Sonra gözlerimi kapatacağım avuçlarımın içiyle. Ama gözlerime bastırmamaya dikkat edeceğim ve içeri ışık girmemesini sağlayacağım. Şimdi gözlerimin üzerine yerleştiriyorum ve 10'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve ellerimi başıma sürerek gözlerimi açıyorum. Bu çalışma benim gözlerimi rahatlatan ve sağlıklı olmasını sağlayan bir çalışma. Sen de gün içinde istediğin kadar bunu tekrarlayabilirsin. Namaste.